Peygamberin birisi Allah'ın iznini beklemedi, Yunus Aleyhisselam. O beldeyi terk etti. Beldeyi terk edince gemi hareket etmedi. Dediler ki içimizde uğursuz biri var. Dediler bu kuşu salalım, o uğursuzun başına konsun. Kuşu saldılar. <laughs> Geldi Yunus'un başına kondu. Aha dediler uğursuz. Atın dediler gemiden aşağı. Attılar gemiden aşağı. Bir balık kaptı ya onu. kırk günde balığın karnında durdu. Ne dedi? Ben nefsime zulmedenlerden oldum. Tövbe etti balığın karnında. Cenab-ı Hak balığın karnında da yaşattı onu. Şimdi madde perestler balığın karnında yaşanmaz, bunda başka bir şey vardır. Ha başka bir şey var. Gerizekalı. Tabii. Hani Musa Aleyhisselam asayı vurdu, deniz yarıldı. Bu tabiat kanunlarına aykırı, böyle bir şey olmaz. Ya aykırı olanı yapacak zaten peygamber. Neden? Mucize bu zaten. Tabiat kanunlarına aykırı bir şey yapacak. Mucize, o yüzden mucize. Tabiat kanununa aykırı. Hani bir kamer meselesi var ya, ayın bölünmesi. Olmaz öyle bir şey, bu uydurma. Ya kardeşim zaten tabiat kanunlarına aykırı mucizeler olacak. Peygamberlerini böyle destekledi Cenab-ı Hak. Sünnetullah bu Allah'ın sünneti. Peygamberlerini mucizelerle destekler.